Bugün siyasi operasyonların olmasının sebebi ne biliyor musunuz? Türkiye'de bir daha seçim olmayacak. Son dönem bu.
Ne demek bu? Nasıl seçim olmuyor?
iki bin otuza kadar kitleleri oyalıyorlar. iki bin otuza kadar her şey.
Yani sistem değişeceği için mi?
Sistem değişiyor, seçim falan yok artık. Bu yüzden oyalıyorlar kitleleri siyasi kavgalarla. Bu op- operasyonların arka planında bu var.
Hmm.
Bu kadar devasa konuların üst seviyeye çıkması, medyada gece gündüz bunların konuşulmasının arka planında iki bin otuza kadar kitleleri oyala, uyut, bir daha zaten seçim yok diyor. Sistem diyor bunu.
Tek devlet, tek bir noktadan yönetilen.
Tabii bunu muhalefet de çok iyi biliyor, iktidar çok iyi biliyor. Bir daha seçim olmayacağını her ikisi de biliyor. Ama kavgalar bitmiyor.
Evet, kısır kavgalar.
E, kitleyi öyle uyutacak. Çünkü bir taraf ona saldıracak, o taraf da ona saldıracak. Kitleler birbirine bu şekilde birbirine giriyor.
Bu arada inekler şap hastalığı, şup hastalığı falan, sonra aa et yok, çok pahalı, aa yapay et.
Hepsi gidiyor ortadan. Abi bakmışsın, lan ben bunlarla uğraşmaktan tarlam gitmiş.
Evet.
Bunun kavgasına dahil olmaktan keçim nerede? Kedim nerede? Koyunum nerede? Gıdam nerede? Ekmek alamıyorum. Bana yetiş Özgür Özel, bana yetiş Kılıçdaroğlu, bana yetiş Meral Akşener, bana yetiş Tayyip Erdoğan, bana yetiş Bahçeli mi diyeceksin?
Geçmiş olsun.